Vatan uğruna canımızı seve seve feda ederiz ama bu vatan da bize sahip çıkması gerekiyor. Benim oğlum toprak altında şu anda ve e, hakkını arayamıyoruz. Katiller serbest geziyor. Katillerin neden serbest gezdiğini öğrenmek istiyorum ben. İvedilikle bunların yakalanıp e, gerekli cezaların verilmesini isterim. Aksi takdirde bu cinayetler zinciri yolda gelmektedir. Ben bugün oğlumu kaybettim, yarın başkalarının da oğlu kaybedilecektir bu şekilde. Çünkü sokaklar teröristlerle dolmuştur ve şu anda bizim can güvenliğimiz yok. Çocuklarımızı dışarıya salamıyoruz. Bir insanın kapısının önünde can güvenliği olmaz mı? Devlet vatandaşının can güvenliğini sağlamakla yükümlü değil mi? Peki haydi oldu da katiller geldi, musallat oldu, çocuğu öldürdüler.
Devlet bu sefer bu maktulun hakkını aramayacak mı? Bu şekilde hak aranmaz ki. Yani serbest bırakırsam bunları kamu oyunun vicdanını da zedeler. Başlıca maktulun ailesi olarak bizim de vicdanımızı derinden yaralar. Bunları söylüyorum. Söylenecek çok şey var ama yani içlerimiz, içimiz kan ağlıyor. Ee, yaklaşık bir ay geçti ama hala daha kendimize gelemedik. Ee, yüreğimiz de soğumayacak ama bir nebze bunların cezaları verilmiş olsaydı e, az da olsa rahatlatırdı bizi. Faillerin yaptıkları eylem neydi? Bıçaklı olan katil bıçağı saplaması için zemin hazırlamaktaydılar. Görüntülerden bu anlaşılıyor apaçık bir şekilde. Benim oğlum yerde yürüyen karıncaya zararı olmayan bir çocuk. Benim oğlum hafız bir çocuk. Benim oğlum iki tane üniversite bitirmiş bir çocuk. Ben bu yaşa kadar büyütmüşüm, yetiştirmişim. yirmi altı yaşına kadar getirmişim. İki üniversite okutmuşum çocuğuma. Bu katiller gelsinler böyle üç dakika içerisinde oğlumu yok etsinler diye mi yetiştirdim bu çocuğu ben? Vatanperver bir çocuktu benim çocuğum. Ben bunu e, unutmayacağım. Son nefesime kadar da bu mücadeleyi vereceğim. Dünyayı ayağa kaldıracağım. Bunların cezaları verilene kadar gözlerimle göreceğim bunların cezalarının verildiğini. Ondan sonra belki bir nebze sakinleşirim.
Yani gerçekten söyleyecek o kadar söz var ki ama bunları söylemek için artık ayakta durmam lazım. Güç toparlamam lazım. Gücüm tükendi. Bir anne, bir valide olarak ben o çocuğumu e, nakış gibi işledim. İlmik ilmik büyüttüm ben çocuğumu. Yani bu, bu kadar ucuz olmamalı. Bir insanın hayatı bu kadar ucuz olmamalı. Ee, dışarıdaki serserilerin bir an önce, özellikle söylüyorum, evet serseri diyorum çünkü e, o kadar aşırı, o kadar e, kötü niyetli insanlar ki bunlar. Çocuk saymıyorum ben onları. on dört on beş yaşındaki bir insan e, eline bıçağı alıp bir kişiyi öldürebiliyorsa bu çocuk değildir. Çocuk dediğiniz eli kalem alır, kitap okur, evinde saat on dedim mi uykuya geçer. Benim bildiğim çocuk budur. Bunlar çocuk filan değildir. Ben bunu kabul etmiyorum. Ben bu dışarıdaki canilerin bir an önce yakalanmaları ve hak ettikleri cezayı almalarını istiyorum. Benim devletimden istediğim budur ve devletimden olan e, hakkım da budur. Bu benim hakkımdır, hakkımı bana vermek durumundadır.
Yani artık ya adalet tecelli eder ya da e, bu, bu yara hepimizi yaralar. Yani bu yara, yani bu alınan yara, oğlumun kalbine saplanan bıçak sadece onun kalbine saplanmış. Çocuğum hazırlanmıştı uyumaya. Bunlar çepeçevre bütün apartmanın her tarafını, iki caddeyi de kaplayıp bağırmaya başladılar. Kıyamet koptu sanki. Ben o anda neye uğradığımı şaşırdım. Bir kalktım, bir baktım ki çocuk artık bunların tehditlerine ve bunların savurduğu, söylediği iğrenç sözlere dayanamadı. İndi aşağı, biz onu durduramadık. Biz onu durduramadık. Onun, onun kahrı var içimde hala. Neden kendimi onun önüne atmadım? Keşke ben onun önünde olsaydım da darbe bana, bana gelseydi diye hep bunu düşünüyorum. Ben ne kadar çaresizim siz biliyor musunuz? Elimden hiçbir şey gelmiyor. Aşağı zorla çağırttılar ve çocuğumu dört dakika içerisinde katlettiler.
Efendim şöyle, serbest bırakılması ailemizi de e, hüsrana uğratmıştır. Kamu vicdanını da yaralamıştır. E, işlendiği isnat olunan suç iddia edildiği gibi e, kasten yaralı, kasten öldürme ve bununla ilgili Türk Ceza Kanunu'nun belirlediği ceza müebbet hapis cezası. Tabi tasarlayarak işlenmesi halinde suçun ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verilir şeklinde e, ceza kanunumuzda düzenlemeler var. E, Buna rağmen şüphelilerden sadece bir tanesinin tutuklanması dediğimiz gibi hem ailemizi perişan etmiş e, hem de kamunun vicdanını yaralamıştır. E, Şu aşamada soruşturma devam etmektedir. E, Aile ve bizlerin talebi ivedilikle delillerin toplanıp e, suçu işleyenlerin hak ettikleri cezaları almalarıdır.
Hatıra olarak onun anısına, onun hatırına, onun e, hürmeten ona e, hürmet etmek maksadıyla odasına dokunulmasını istedim. Her bir şey olduğu gibi yerinde kalsın. İşte gördüğünüz gibi
Şurada iki tane spor aleti var.
spor aleti var şurada. Çocuk oğlumuzun odası boş kaldı. Şuradan.